Ee, İran'ın e, son saldırılar sonunda nükleer e, konusunda e, yıllarca geriye düştüğünü söylüyor Trump. Ama yine Amerikan kaynaklarına göre, bazı kaynaklara göre yıllar almayacak, kayıplarını aylar içerisinde telafi edebilecek İran. Böyle söylüyor Amerikalı araştırmacılar. İsrail ile İran arasındaki ateşkese aracılık eden A B D Başkanı Donald Trump, üçüncü kez Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. Nobel Komitesi'ne bir mektup yazan Cumhuriyetçi Kongre üyesi Trump dünyaya nadir bir umut ışığı sundu dedi.
İsrail-İran savaşında ateşkes on iki günün ardından geldi. Anlaşmaya aracılık eden A B D Başkanı Donald Trump Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. Son başvuruyla Trump başkanlığında üçüncü kez Nobel'e aday gösterilmiş oldu. Gelişmeyi Temsilciler Meclisi Georgia üyesi Buddy Carter duyurdu. Nobel Komitesi'ne bir mektup yazan Cumhuriyetçi siyasetçi Trump'ın İsrail-İran savaşını sona erdirmek için olağanüstü çaba sarf ettiğini söyledi. yirmi iki Haziran'da İran nükleer tesislerine düzenlenen saldırıyla Tahran'ın yakın gelecekte atom bombası üretme potansiyeli kalmadığını iddia etti. Trump dünyaya nadir bir umut ışığı sundu diyen Carter mektubunun sonundaysa A B D Başkanı'nı resmen Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdi. Böylelikle üçüncü kez Nobel'e layık görülen Trump için benzer bir çıkış da Kaliforniya'dan gelmişti. Cumhuriyetçi Meclis üyesi Darrell Issa dünya barışına katkısı dolayısıyla Trump'ı Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermişti. Pakistan hükümeti de Hindistan'da varılan ateşkese arabuluculuk etmesi nedeniyle iki bin yirmi altı Nobel Barış Ödülü'nün Trump'a gitmesi gerektiğini savunmuştu.